Geliyor geliyor.
Valla.
Geldi iki kişi. Vazgeçebilir.
Bu map'em var tamam.
Ama sanmıyorum. Uy.
Aha. Sana mı indi?
Evet, bayıyorlar onu. Baymadılar.
İçeride sanki.
Aldım bunu.
Var mı başka?
Yok, uzakta var. Geliyor.
Duydum.
Uhu.
Helal.
Şunu pompalı mermisini alayım. Uzak mı sıkıyor bize ya? AKM'yi alsan Enes bence.
Kim sıkıyor ki? Yok ya benim silahlarım iyi.
Gel şöyle sağlı oynayalım kanka.
Olur. Şunun 10 saniyesi var.
Bu da bu.
Şunu açalım.
Aynen. Geldi. Önümde.
Nerede?
Önümde önümde. Altta.
Ha duydum. Bana geliyor. Bir tane de burada var. Ay 2 2.
İyi misin?
Biri daha var.
Onu ben bir tane vurdum. Oğlum dışarıdan da geliyor.
Nerede lan bu?
Kanka bekle, dışarı bakıyorum.
Ha önümde direkt.
Ölme. İyi misin?
Dur. Önümde hemen adam. Başkası baydı.
Geldim geldim geldim.
Ya! İleri çaldı ya.
Geliyor.
Delirirsin abi. Aa, adamlar havadan iniyor.
Hani?
İki tane vurdum.
Harbiden indi ya.
Abi adam iki kilimi de çaldı ya.
Es adam duyuyorum ben ya önümde.
Şu sandığı açıyorum.
Dur bakayım atabileceğim mi? Güzel bomba Diewro'dan. Çok güzel bomba daha geliyor. Bakalım. Patlamadı.
3x bıraktım buraya.
Ha Enes geldi.
Aa vurdu lan önümüzde birini vurdu bu.
Oğlum baydı lan onu.
Evet. AK ile birini vurdu önümüzde. Bomba atıyorum bir tane.
Bir şeyler var mı ya loot'ta?
Bak.
Tamam. Hiçbir şey yok.
Ben ona doğru bir yaklaşacağım balonla.
Ben bir enerji basayım ya. Canım toplayamadım. Bende balon yok Enes.
Tamam.
Ona göre ha. Dikkatli git.
Sesi gelmiyor bunun.
Ben çünkü sağda bir yerde pusuyor.
Ne yaptı anlamadım. Aa şeyi açtı bak. Sandığı açtı.
Aa gördüm. O değildir ama ya. O kadar gidemez.
Bence o ya. Burada ses yok. Biraz vurdum.
Bekle, iyiyim. Geliyorum. Arkadaki benim.
Lan.
Arkadaki benim.
Sen miydin oğlum? Önümde bir yerde bu ya.
Benim. Korkacağını biliyordum var ya.
Pompalısı var.
Bayıldı.
Helal.
Çek direkt. Balonlu var mı onda ya? Ha buldum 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 buldum.
Balon var gel. Pompalı mermisi var mı?
Hop. Kanka. Pompalı mermisi. 14 tane vardı. AKM'ye geçiyorum ya.
Atsana.
Al 14 tane attım.
Adam kendini istiyor.
Tamam.
Ben de bana verirsen. Burada da var. S12K da var.
Yakalım. Var. Mermisi mi var? Ha, geldi.
He geldiler.
Solda geldi. Arkam geldi.
Enes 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 yardım.
Canım yok, canım yok. Çok vurdu. Bekle, yardım edeceğim.
Şu an gerek kalmadı gibi.
Helal. Ha, bir daha var.
Kanka arka geliyor, ben bir kit basacağım. Enes. Hayır.
Headshot yedi. Arkaya kaçıyor. Headshot o. Arkada arkada.
Arka nereye o?
Burada bir yerde.
Helal.
Bu bana sıkan vardı.
Çok iyisin.
Benim setten vardı adamda. Arkadan. Canım bir bıraktı.
Evet geldi. Geldi geldi.
Duydum.
Enes ben cam basacağım. Arkada geldi.
Oğlum.
Bir dakika.
Aa, ikiler.
Kanka ölme.
Aa.
Bir cam basmam lazım Enes.
Benim de basmam lazım.
Geldi.
İnşallah oynamaz.
Ah oynadı. Sana bakacak. Çekme lan.
Don't give up.
Of.
Your teammates can still recall you.
Ah be.
Bir dakika Enes, yerini belirteceğim. Burada gördüm.
Tamam.
Aldın, şarjı değişti. Sakin. M4'e geç. Hele. Çok iyisin.
Oha, çok vurdu lan.
Tamam ortaya aç, beni kaldır direkt geliyorum.
Abi bölge bitti. Bir can basayım da.
Tamam ben kendimi alırım. Atlıyorum ben o zaman aşağı. Çok iyisin lan.
Tamam, sen atlaya koy. Oh, güzel güzel hallettik.
Vallahi eline sağlık. Ya cam basacaktım ya, bir anda zıpladı ya. Bir de sıkayım dedim.
Valla benim de canım azdı. Yattım. Gelse vururdu beni.
Allah. Adamın yanına düştüm. Hayır.
Ölme.
Oğlum burada adam ne yapıyor ya?
Açıyorum. Aynayı açtım. Çağırdım şu an. Çağırıyorum.
Çağır kanka.
Çağırdım.
Allah'ım çok şükür. Ölmedim.
AVM var. Yanında da MG.
Hadi. Havanı alıyorum.
Oyna sen.
Al al, neyi alacaksın?
Yo yo oyna, ben M4 S12 devam.
Al işte ya. Aldım madem. Benim otomatik aldı bu arada AVM'yi.
Loot'un yok ya.
Ekran gözükmüyordu ya. Rastgele hareket ettim.
Ha.
Görmüyorken lootladım yani. 7 kill var bende, sende kaç var?
3.
Sanki biri Scarlet ile sıktı ya. O ölürken mi sıktı acaba yoksa?
Ben duymadım. Bilmiyorum. Abi 3 şey, bölge 3 zaten.
O zaman şeyde mi sıktı? Şuradan sıkıyordu kanka, şuralardan. Yön olarak.
Tamam.
Bende 3 balon vardı ya. Nerede benim lootum?
3 falan olunca daha mı uzun süre uçuyorsun? Nasıl oluyor?
Herhalde öyle oluyor.
3 her türlü daha. Enes bot geldi, şunu vursana. Gidelim ya, süpürgen var mı?
Ha böyle. Süpürgem var. Senin yok mu?
Bende yok ya.
Gel. Lan binemedim.
Dur yakındayım ya o yüzden.
Lan binmiyor.
Yakındayım diye. Bas. Hadi bakayım. Holo var ya. Holo'yu hiç sevmiyorum.
Pochinki mi gideyim?
Yani istediğin yere git de Pochinki vardır ya bence. Bu arada modu oynadıkça sevmeye başladım ya, böyle bir değişik.
Kasıyor lan sanki. Değişik ya.
30 para var mı?
30 var attım.
8x için.
Ben de pompalı mermisi alacağım.
Lan 30 para bu arada o zaman loot'u arttırmışlar biraz Enes. 30 para imkanı yok çıkmadı.
Para zaten çıkıyor artık ya.
Çıkıyor değil mi?
İyi çıkıyor. Aynen.
Normalde çıkmıyordu da. Ben buggy'yi mi alsam şuradaki? Buggy'ye gidiyorum ben.
Olur.
Bakalım ne kadar uzun uçuyor baloncuk. Üst seviyesi. Yani. Buradan buggy uçmadı. Ayıp etti şu an.
Hı.
6x verin Enes, lazım mı?
Yok, ben marketten aldım ya.
Al işte ya. Hiç aklıma gelmedi söylemek.
Ne oldu?
Adam markete 6x vermiş.
MG'de kullanacaksın.
MG'de holo var.
Olsun. Da para lazım mı ki? Para lazım değil bana.
Değil mi? Bu arada
Kasıyor ha burası. Sağda da fişek atmışlar.
kanka buradan kaldırmışlar bu arada. Poçuki'yi lootluyorlardır bunlar.
Aa, önümde önümde. Allah çok kalabalık. 10 baygın.
Evet. Öbürü de baygın.
Helal lan. Candayım.
Burada burada. Tamam bu da gitti.
Uy.
Hepsi öldü. Finito. Abi bu adamlar ne yapıyormuş burada ya? Bunlar lootlayalım diyeceğim de. Çok bir loot yok gibi. Ne varmış onda?
Loot'la bende bana loot lazım değil.
E bunun lootu nereye gitti? Ha buraya gitti.
Oradadır.
Ha belli mi olur? Fişek mişek çıkar. Oyunun kaderi değişir. Sen misin Buggy? Ha.
Yes.
Gidiyorum. Nereye gideyim? Köprüden mi geçelim?
Fişek atmışlardı ama kaybolmuş.
Rock konseri başladı yazısını görürsen direkt rock konserine gidelim.
Hepsi başlamış zaten. Şu an.
Yok konser başladı yazınca adam gelmiş oluyor. Aha bak.
Aa başladı yazdı.
Hangisi acaba? Bence farmdır ya.
Hangisi ki?
Farm'a gidiyorum.
Gidelim farm'a gidelim.
Aa sağ. Sağda ben bir şey mi duydum?
Nerede?
Direkt şu taraflardan. Da neyse. Sanki havan sesi duydum lan.
Allah oraya bakacağım diye önüme bakmadım.
Hı.
Enes bence farm garanti ya.
Önümüzde de olabilir. Canavar kamyon var.
Oo çok kastı çok kastı.
İki tane canavar kamyon. Biri spam mı anlamadım.
Uzaktaki spam değil. Gizli odaya gelmiş olabilir. Arabanın duruşu öyle.
Boş gibi.
Kasıyor ama bayağı kasıyor.
Net buraya. Buraya dolu.
Ha sol dolu bak. Rock konserin dışı. Gördün mü?
Valla görmedim. Ha gör.
Evet Toroslar ya.
Tamam. Bunlar burada bir yerde.
Adamlar burada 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 burada. Konserdeler.
Nerede? Aa yerimiz çıkıyor lan.
Konserdeydi kanka. Bomba attım rastgele. Sen de at istiyorsan.
Aa aynen solda.
Aa, araba.
Benim taraftan oynuyorlar ha.
Enes koruyacağım da.
Biri balon kullandı.
Şarjör değiştirmem lazım.
Kaldım ya. Geri çıkıyorum.
Çık çık. Ya şu karanlık olmasa.
Nasıl vuracağız ya burayı?
Kanka bura vurulmaz ya. Vaz mı geçsek?
Çok, hiç hoşuma gitmedi bura.
Bence kaldırmaya gidelim. Kaldırmaya kaldırmaya. Ne diyorsun?
Olur. Ben süpürgeyle çıkacağım.
Ha? Adam sağdan aşırıyor Enes. Balkona gidiyor bak.
Gördüm, onu oynuyorum, onu oynuyorum.
Canı çok az. Sıfır hatta. Ya sıfır değil de 20'dir.
Aşağıda mı kaldı?
Evet evet duvarda.
Ha şeye balkonluya gidiyor, balkonluya.
Girdi kanka.
Alttan girdi.
Oynayalım direkt. Helal.
Baygın mı?
Süpersin. Arkadaşlar gelebilir direkt. Bu ne oğlum? Adamlar ne yapıyor? Bunların arkadaş kaldırmaya için Enes. Direkt kaldırmaya oynayalım.
En az ikiydi bunlar.
Evet evet.
Ben şu buggy'i alıyorum.
Kaldırmada zaten adam var diye hem onlara hem bunlara oynamış oluruz.
Tamam go.
Devam et devam et. Soldan gidiyorum.
Arkandayım.
3 kat diye kaba atalım mı? Balkonun arkasındaki.
Olur olur.
Araba geliyor.
Oradan balkon alır.
Araba geliyor.
Nereden?
Yoldan yoldan yoldan. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Bize mi?
Gidiyor gidiyor. Evet önümde.
Ha onlara gidiyor.
Kaldırmaya gidiyor. Buradaki adam.
Allah. Kaç kişi lan o? Bir mi? Uçuyor. Çatıyı aldı mı?
Alamadı alamadı. Öbür çatıda. Balkonda. Ben aldım. En alttalar.
Sağa aldım ben de. Aa şeyde de var. O baygın. Oha çok kalabalık lan bu ne? Bombalı Anıl full.
Kanka bir dakika.
Aa bir şey geldi.
Bomba atıyorum.
Bu da gitti.
Baygın. Nerede? Info var mı tam?
Kanka bitti galiba.
Bitti mi? Az süpürge. Adam iniyor lan havadan.
Kanka ben şu an candayım.
Tam sıkıntı yok.
Pusucu olabilir belki de. Adamlar ne biçim pusmuş lan buraya.
Bunlar ayrı mıydı? Anlamadım.
Ayrıydı ya. Benim bir baygın vardı. Ha burada mı ölmüş? Şimdi neye atsak şunu atalım.
Biri süpürgeyle gitti.
Nereye gitti o düşen? Havadan düşen dediğin.
Şuralara düşeni vurdum.
Düşenin dostu olmaz Enes. Nerede?
<laughs>
<laughs> Gidelim.
Ben arabaya döndüm ya.
Araba.
Bir öndeki evlere bakacağım.
Evet ya.
O süpürge orada durmuş olabilir.
Gerilim abi gerilim. Benim buggy nerede? Enerjini fulle.
Gitmiş ya bu. Ha önümde araba var ama adam yok herhalde.
Evet gördüm. Kanka bunlar bence...
Adam militeride lan.
Ama gerçi o olabilir mi ya? Rock Yıldızı'nda vurduğumuz adamlar olabilir. Belki kendi lootuna gitmiş olabilir Enes. Çünkü bu tarafa doğru süzülmedim havadaki.
Bakalım mı?
Bir bakalım bence ya. Loot'u güzeldi sanki.
Bu balkonlu ev.
Temiz.
Ha bunlar rock konserini almamıştır lan, alsak mı?
Hadi. Aklımda deli sorular.
Almışlar mı lan? Almışlar, UMP bırakmış.
Al işte ya. Durmayalım.
Militariye geçmemiz lazım.
Ya benim buggy'yi değiştirmem lazım bekle.
Burada var buggy. Aldım aldım.
Tamam aldım. Var var. Gidiyoruz şimdi militariye.
Ha geçek. Aslında buradan gelenler de olur.
Direkt geliyorum.
Beklesek mi lan köprünün başında?
Kanka bunlar ne yaptı bilmiyorum ama kesinlikle bu adadalar yani. Karşıya geçmemişlerdir. Bir yerlerden loot çekiyorlar.
Ben benzin fullleyeceğim.
Ben de fullleyeyim ya. Bir de yeni aldım aracı. Yarı abi.
Hı.
Mesela PUBG'nin bunu fulllemesi lazım direkt. Saçma bir durum. Aa çok kastı. Bir yerden geliyor geliyor geliyor.
Nereden?
Bak bak bak.
Gördüm. 7. Headshot yedi.
Kanka ben de
Duracaklar orada.
belki sıkmasaydım daha da gelebilirlerdi ya. Benim hatam.
Bir tık erken sıktım.
Evet. Al işte gidiyorlar oğlum.
Aa gidiyorlar lan.
Adam gidişe bak.
Aa, onları yakalayamayız.
Belki başka gelir ya. Acele ettim ya. Of. Hata hata. Çok kastı bir daha geliyor bence.
Çık lan çatıya. Niye çıkmıyor? Ha.
Seni kastım oğlum. Köprü gelmez herhalde diyeceğim.
Yok be, köprüden gelmez.
Ya geliyor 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 geliyor.
Nere?
Acele etmiyorum, acele etmiyorum.
Bekle bekle, bu sefer bekle.
Bekle bekliyorum.
Aa, ama sağdan mı gelecek bu?
Eğimi alıyor. Gördü. Gördü pusuyu.
Nasıl gördü oğlum?
Görür ya. Aa, tekneye sıkıyor.
Aa, vapurla gidiyorlar.
Aa dur dur. Sıkmıyorum.
Ne yap? Tekneyi alırız lan o. Tekneyi tırayalım bence, patlatırız.
Tamam sen alacaksan al.
Bak patlıyor. Patladı.
Kanka ben patlatmayacağım, bunları vuracağım direkt.
Onlar nerede?
Biri baygın. Eğimde.
Kaç kişiler?
İki baygın.
Oha, kaç kişi oğlum?
Arabada var.
Baygınları al, baygınları al.
Bende mermi yok kanka. O da öldü lan. Öldü lan. Of.
Aa helal. Teknedeki kaldı ha.
400 metre.
Ama o ne yaptı bilmiyorum. Yüzüyordur o. HDR'a mı alsak oyunu?
Vurmuş olabilir mi?
Bence vurmadı ya. Bir dakika, HDR alsam gözükür mü?
Kaç metre?
Aa, gözükmüyor lan HDR.
410 metre.
Aa, alamamışım lan. Niye almadı?
Kanka bence HDR'a hiç gerek yok. Bu kafasını illa çıkaracak.
Alamadım ya, anlamadım.
Kaç metre ki? Kanka yok, gözükmez ki.
Bence biz karşıya geçelim mi ya direkt?
Evet gözükmez zaten.
Suyun içini ben...
400.
Gözüküyor değil mi hala HDR'da suyun içi?
Ya denemek lazım. Senin belki oyun akıcıda olduğu için alamıyor olabilirsin.
Alınmadı.
Şey emülatör akıcıda oluyor ya.
Emre akıcı değil ki benim.
Değil mi? O zaman bilmiyorum.
Yo.
Bence yine bir sola bakalım biz.
Basıyor lan bura. Ben sola gidiyorum zaten de.
Direkt, aynen direkt sola dön. Ben de geleceğim.
O da anca yüzer ya.
Tabi tabi. Daha yarısındadır.
Ha, gördüm adamı.
Sen vur onu. Benim kilim iyi ya.
Garibim ya. Öldü.
Helal. Just Tolga.
Daha yol yaralayamamış bile.
Ah be Tolga. Çok zor durum ya.
<laughs>
Adam durduk yere 4 kişi yakalandı lan. <laughs> Hatta 6 mı diyeyim. Enes buraya alalım. Pembe de diyorum ya. Pembe uaz var önümüzde. Çatı.
Mermin ne kadar? 556 var mı?
Yok kanka. Üstte loot var.
Gerçi sen PG oynuyorsun.
Evet üstte loot var.
20 mermi varmış.
Başka ne var? Çatıdadır bence bunlar tepede. Nereden gelir sence? Nova gelir mi ya?
Bilmiyorum ki, belki köprü bir daha gelir.
Köprü bereketli bu arada ya. Aa kasıyor. Net köprü geliyor Enes.
Net ha.
Ama sen şu taraf kasıyor gibi ya. Bu tarafa bakınca kasıyor. Köprüden gelse var ya üf. İpe dizeriz direkt.
Yok kimse ya. Aa, kastı yine bende.
Bak yine kastı. Bak yine kastı.
Aynen.
Köprü kasışı gibi.
Köprü ya bence.
Oo.
Ama gözükmüyor.
Kanka yalnız. Şu tepe bir de arka tepe gelirse abo.
Tepemize mi gelir?
Ya bir yer net geldi de nere acaba? Şimdi bu tepeye gelse biz görürdük herhalde ya. Hadi be kardeşim be. Oo bak yine kastı. Sende de oluyor değil mi aynısı?
Hı hı.
Bunlar bir geliyor bir gidiyor.
Arabayla mı geziyorlar ya?
Evet garanti. Sıkayım mı bir? Ya da sen sık böyle M4'te.
Sık.
Bende MG var ya. Lan zaten mermim yok da.
<laughs> Yok köprü alan dışı kaldı.
Kaç mermim var?
40'a 120.
Ah lan. Aa tepe.
Nere lan? Aa gördüm.
Ulan nerede aldı?
Planörü alacak. Oha.
Nasıl ya? Of.
4 body yedi ya.
Şuraya geldi.
Bunlar kastırıyormuş demek ki. Aa uçuyor adam hala. Planörle.
Ulan uçuyor. Enes AVM vuruşu geliyor. Enes, Enes. Hop.
Çok zor be. Oğlum adam nereye gidiyor? Lan. Şunu vur şunu vur. Helal.
Hadi yedi.
Oğlum adam nereye gidiyor?
Adam uzaya gitti. Aa patlatırız lan.
Çok az yana.
Adama vurdum oğlum.
Patladı. Patladı. Niye atlamıyor?
Aa! Atlayabiliyor mu oğlum?
Aa vurdum hasar işlemedi lan. Evet atlanıyor artık.
Oğlum.
Ama vururuz. Tam baygın ama kaldırması var ya. Şansa bak.
Oğlum nasıl işlemiyor ya? Abi vallahi işlemiyor.
Headshot body. Oha. Canı sıfır ha. Oğlum benim mermi bitti. <laughs> 30 tane kaldı.
Harbi mi? Sen niye sıkıyorsun o zaman? <laughs>
Oğlum ben baydığımı da kendini kaldıracak. Haydi alana değiliz.
Abi niye işlemiyor ya? Al.
Helal. Ben mermi bakıyorum buradan.
Diğeri nerede senin baygın?
O yukarıda değildi, o aşağıdaydı biraz daha.
Oğlum çıkıyor lan. Çıktı çıktı yukarı çıktı. AVM mermisini çöpe attım ya. Of. Oyun bozulmuş bu arada net.
Hadi gidelim.
Net gitmemiz gereken konular var.
Abi 30'la mermiyle ne yapacağım ben?
Pompalı var burada diyeceğim de sende zaten var. Bence sağlı gidelim, bunlar bizi vurabilir.
Zor be. Aha. Soldan biri sıktı.
Aa, sağımdan araba sesi mi duydum?
Bunlar fight'ta soldakiler.
Enes.
Bilmiyorum sanırım. Ha yok bize sıkıyorlarmış lan.
Sağa dikkat et. Aynı bana sıkıyordu. Ya şu market var burada herhalde. Gel bakayım market varsa oradan mermi çek.
Çok iyi olur.
Var var.
Valla.
Vallahi var gel.
Oh be.
AVM'yi bırakayım mı sence? 4 mermi var. Pompalıya mı geçsem?
Sen bileceksin.
Ya da miniye geçtim dur. AVM'nin mermisini attım. En azından bir işe yarasın ya. Kaç param var?
Bir dakika, bir tane daha ağrı kesici alayım.
5 556 lazım.
9 lira attım. La oğlum her şeyimi aldın.
Enes gitmemiz lazım.
Delirirsin.
Vallahi mı lan? Vallahi ayıp oldu ha.
Ağrı kesici aldık gitti.
Abi ayıp oldu ya. Ah be Enes diye demedin. Lan lan.
Allah.
Duyduğum araba buydu galiba. Durma durma. Durma durma Enes.
Tekerimi aldı, tekerimi aldı.
Balonla uç o zaman. Ya da süpürgeyle. Kanka orada durulur mu? İmkanı yok.
Hala sıkıyor hain.
Bayılırsa sıkıntı bak. Helal.
Tamam öldü o.
Benim duyduğum araba buydu bence ya. Ben garanti duyduydum. Arabaya geleceğim mi yoksa? Oğlum ben F11'den çıkmış.
Yo yo, süpürge daha iyi. Hı hı. O tepedekiler inmiştir. Alt eve inmiştir büyük ihtimal. Aynen.
Evet inmişler.
Birini bu baydılar lan. Yakına girek. Ben direkt şu ön eğime giriyorum.
Aa!
Ne oldu? Oha. Bayılacak lan. Ha. Ha bitti peki. Lan üstte bu hala. Ha baydı mı?
Evet bu baydım onu. Bu ne oğlum?
Ben yaklaşıyorum.
Üstteki ölsün abi. Çok iyisin Enes.
Ben şu üstünü alacağım binanın. Ha benim altın var bir tane. İki tane var onun. Altın iki. Adam geliyor.
Oy Enes. Oğlum kim baydı beni ya?
Seni kim baydı lan? Safe misin?
Sevim sevim kendimi kaldırıp sen oyununa bak.
Bomba atıyor lan.
Adamı gördüm ya.
Ben de baydım da kaldırması var. Nereye baydı? AMR baydı değil mi seni?
Şu evet yok AMR'yi ben baydım. Bir tane daha varmış. Arabaya bindiğim an vurdu ya.
Ha, benim altımda bir kişi var. Öldü bu.
Helal sana.
Kilimi çaldı ya diğeri.
Tam şurada Enes bak. İkisi de işaretimde.
Ben bir loot alıyorum bir dakika. 3 kişi kaldı. Ha gördüm, biri uçarak geliyor. Buraya geldi.
Bende süpürge yokmuş oğlum ya. Helal sana tamam.
Baygın DSR'li. Bayağı yerde de vurdum. Gel bak benim önüm. Aa bomba atan kim? O mu attı acaba? Aa uçuyor uçuyor, arkadaşına uçuyor. O da gitti.
Helal sana. Bu farklı galiba.
Son bir. Bomba atan yakın yakın önümde o da galiba. Aynen.
Sen onu baymadın.
Headshot yedi. Yok yok. Gel gel oynayalım. Canı headshot dedi, canı az.
Bir dakika şunu bir bayayım da. Bayamadım.
Son bu zaten oğlum. Kim bayacaksın?
Ha pardon.
Vurdum biraz vurdum.
Lan vuramıyorum.
Öldü.
Helal.
Oh be.
Vuramadım ya.
Oğlum anlamadım ki. Sağda iki vardı. İkisini ne ara vurdum? Yanına mı gelmiş?
Sağdan birisi sola geçti. Ben DSR'li bayınca o tekrar oraya geri döndü.
Oh be.
Alımda vurdum.
Eline sağlık. Çok iyi maç. Artı 58 verdi.
Senin de.
<laughs> Takım arkadaşı bonus puanı.
31 verdi bende.